Bir zamanlar topların döküldüğü tarihi Tophane-i Amire binası şimdilerde bir sergiye ev sahipliği yapıyor. Serginin ismi ise Hane. Günlük hayatta daha çok ev kelimesini kullanıyoruz, biliyorum. Burada da her bir bölüme bir hane demişler. Ve her bir hanede farklı bir konu anlatılıyor. Bir bölümde anne baba haklarından bahsedilirken bir bölümde eşlerin haklarından ve başka bir bölümde ise çocukların haklarından bahsedilmiş. İşte anne baba ile ilgili belki de en çok bilinen ayetlerden biri. İsra yirmi üç. Onlara öf bile demeyin. İşte kardeşlerle ilgili bir ayet daha. Müminler ancak kardeştir. Tabi sadece ayetler değil, aynı zamanda sergide hadisler de var. Her bir sanatçı kendi üslubunca bu ayet ve hadisleri bu gördüğünüz sanat eserlerine adeta nakşetmiş. Bugün sergiye gittiğim zaman bu eserleri yapan sanatçıların bazıları oradaydı. Kendi eserlerini onların ağzından dinlemek çok keyifliydi. Özellikle binanın girişindeki mermere oyulmuş eser çok etkileyiciydi. Bakara suresinden bir ayet yazılmış ve üstü örtüyle örtülmüş gibiydi. Aslında ayet de örtüyle ilgiliydi. Bu arada sergiye girişler ücretsiz. yirmi sekiz Şubat'a kadar ziyaret edebilirsiniz. Hem bu sergi hem de bu tarihi bina görülmeye değer. Yolunuz düşerse uğrarsınız. Görüşmek üzere.